Size deri mont nasıl boyanır? Bunun yanı sıra deri çantanız, deri ayakkabınız, hatta arabanızın direksiyon simidi, vitesi, bunlar nasıl boyanır? Bununla ilgili kimsenin söylemeyeceği, hiçbir yerde bulamayacağınız bilgiyi veriyorum. Öncelikle böyle bir tezgaha ihtiyacımız var. Banyo veya mutfak tezgahı olabilir. Tabii ki altına bir poşet yayarsanız çok daha iyi olur. Montumuzun fermuarını şöyle kapatıyoruz. Fermuarlarını kapatıyoruz. İhtiyacımız olan deri boyası. Bu su bazlı boyadır. Solvent bazlı olanları var. Ama o daha çok böyle sertlik yarattığı için, yaptığı için size çok önermiyorum. Su bazlı boyayı internetten temin edebilirsiniz. Derbi marka bir boya. Yani bunu reklam olsun diye değil, size faydalı olsun diye söylüyorum. Ama farklı markalarda da boya bulabilirsiniz. Şöyle biraz döküyoruz. Elimizde bir sünger, herhangi bir sünger. Başlıyoruz takip ederek. Şu şekilde. Ama bu boyayı bana sormayın. Bunu internetten temin edebilirsiniz. Veya başka marka da temin edebilirsiniz. Ben bu boyayı göndermiyorum. Yani satışını falan yapmıyorum. Ben sadece iş yerinde kullanıyorum. Tabii astarı eğer ki beyazsa dikkat edin astarına bulaştırmadan. Daha dikkatli yapmanız gerekiyor. Bunun astarı siyah olduğu için çok da önemli değil. Bakın özellikle şu dikiş yerleri falan ne kadar deforme olmuş. Onların hepsini boya kapatıyor. Şu iç kısmını da, deri kısmını şöyle dikkatlice. Daha sonrasında arkadaşlar ben şunu uyguluyorum. Badem yağı. Şöyle badem yağımızı alıyoruz. Belli yerlere şöyle parmağımızla sürelim. Veya süngere de sürebilirsiniz. Şöyle. Bu da deriyi besleyecek. Ama iyice yumuşacık olacak. Güzelce böyle badem yağımızı da yedirelim. Aldık şöyle, şöyle. Şöyle badem yağımızı güzelce yedirelim. Deri montumuz hazır. Yağmurdan, sudan etkilenmez. Yenilendi. Yenilendi, mis gibi oldu. Hepinize güzel, bereketli, huzurlu, harika, kaliteli bir gün dilerim. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi ve beğenmeyi de unutmayın bu arada. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.